Merhaba arkadaşlar, Crazy Gaming'den herkese merhaba. Ben Eren. Yanımda Furkan var. Bugün Guncraft oynuyoruz.
Merhabalar merhaba. Yine bir mini games.
Evet, yine Mini Games.
Merhaba. Yine en kötü alanlarım. Abi ben mini games'in hiçbirini oynayamıyorum ya. Çok lanetli.
Ah.
Olmuyor yani. Neyse öbür.
Pixelmon atacağım. Bu ardından bunu atacağım arkadaşlar.
Aynen. Şimdi render yapıyor.
Önce Pixelmon'u atabilirim yani.
Arkada render yapıyor.
Evet, render yapıyor şu an. 10 saniye kaldı.
Ben de. Oo, Eren, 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 Eren.
Efendim.
Neredesin? Bak bana en sonunda.
Aa, gitmiş. Adam parkuru bitirdi.
This is Sparta.
Evet, Guncraft oynuyoruz. Guncraft oyuna silahlar ekliyor.
Nasıl bir oyun bilmiyorum. Nasıl bir oyun?
Silah ekliyor. Silah, her adamı öldürdüğünde yeni bir silah geliyor.
Evet. Eğlenme var mı bunda?
Tık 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 tık. Evet, adam öldürdüm.
Ha,
Gördüğünüz gibi bomba geldi. Bomba değil de bir sonraki adam için XP geldi ve öldüm.
ben de.
Her bir adam öldürdüğünüzde size yeni bir silah ekliyor bu Guncraft. Çok güzel bir şey. Ben severim yani. Furkan oynamayı bilmiyor.
Abi nasıl upload ediyoruz? Abi nasıl dolduruyoruz bunu? Nasıl? Eren bunu nasıl dolduruyoruz?
Neyi? Silah mı?
Aha.
Ya kendisi doluyor otomatik olarak.
Dolmuyor bende.
R, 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 L veya sağ tıklayarak dolduruyorsun.
Dolmuyor. Eren.
Ya adam öldür.
Eren benimki
Adam öldür. Tohum gelirse dolmuştur. Tohum falan gelirse şarjör o.
Ben anlamadım bu işi ben ya. Silah vermedi bana. Silahım yok.
Ya şu an sende neler var? Kılıç falan mı var?
Sadece kılıç var. Abi ne biçim oyun bu?
Adam öldür adam.
Ya kafayı yiyeceğim.
Adam öldür. Ne haber Furkan?
Bu benim.
<laughs> Tamam.
Vurma dur vurma.
Bak benim silahım var elimde. Makinalı tüfek.
Abi benim de vardı ama benim dolmuyor. Allah ben. Eren gücünü azaltsana birine. Yenisinin gücünü azalt. Heh bu iyi.
Tamam. Dal ona. Heh, tamam, şimdi yeni bir silah gelmişti sana ve seni adam öldürdü. Oo.
E neyse. Nasıl dolduracağım onu hiç bilmiyorum ya.
Ya R ile.
Ah tohum geldi tohum geldi. Tohumu ne yapacağım?
Heh. Tohumu R yapıyorsun. Oo, şimdi bana makinalı tüfek geldi lan.
He şarjım yok.
Tırrrr.
Eren beni vurma da ne yapıyorsan yap.
Tamam.
Oh. Oh oh. Balta geldi balta. Bir adam
Bende bir sürü silah var lan. Bomba var bende. Ne hava atıyorsunuz?
bana atma da ne yapıyorsan yap yani. Ben buyum, ben buyum.
Pum.
Ben buyum.
Tamam, adama bomba attı.
Allah belanı Eren ha.
Tırrrr.
Eren beni ne vuruyor ha?
Seni vurmuyorum ki abi. Diğeri vuruyor seni.
Pardon pardon Eren. Kusura bak. Şarjöre bak. Ne geldi lan bana?
Öldüm.
Ben de. Neyse.
Aa Furkan, aynı yan yanayız, beni vurma. Furkan.
O iyi bir adam öldürdüm. Bir adam öldürdüm. İyi güzel.
Desert Eagle diye bir silahım var.
Güzel.
Tut tut tut.
24. Oha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum.
Flash var. Flash bombam var benim. Atarım herkesine.
Sağ tıkla atarsa ay korktum lan.
Ha, sen misin lan? Allah. Sağ tıkla mı atılıyor? Nereye atayım Eren? Çok heyecan.
Adam geldiğinde at. Arkanda adam var.
Ya bomba attık Eren Eren bomba attık ya.
Bende bir sürü bomba var.
Göremiyorum. Bu ne? Karpuz tohumu.
İşte flash bombası öyle yapıyor.
Ha o.
Aa, bomba attım adama.
Attın mı? Eren benim gücüm doluyor mu? Ha, doluyormuş.
Boom. Boom boom boom. Öldürdüm. <laughs>
Sen öldün Eren.
Ben de öldürdüm. Ben hem öldüm hem öldürdüm.
Öldürmedi. Öldürmedi.
Hadi ya.
Harbi ben öldürdüm o adamı.
Pislik. En azından canını azalttım.
Abi beni arkadan arkadan. Bu oyunun tek kötü amacı yani. Ay kötüsü. Herkes arkadan vuruyor ya. Kit PvP oynamıştık ya bir kere. Onun gibi ya. Anlamadım. Ne biçim oyun bu? Herkes ayrı bir yerden vuruyor. Oha tek attı lan.
Ya ben işte şey vardır. Dürbünlü tüfek vardır.
Tamam. Oha. Oha. Destroyer'ı geçtim.
Bende atom bomba. <laughs> Bende bomba var. Ne hava atıyorsunuz? Fu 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 fu.
Demir çapa var bende.
Fu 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 fu.
Bende demir çapa mıdır nedir ondan var işte. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Abi sen değilsin. Abi adam bomba attı. Oo iyi. İyi tamam şeyim şarjörüm vardı.
<laughs>
Çok iyi oynuyorum lan harbiden aslında. <gasps> 9 kişi öldürmüşüm. Sen kaçıncısın?
Fu. Fu. Woohoo! Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir silahım var. Abi bende uçak ateşi var. Uçaktan böyle bomba düşüyor.
Bende ebesinin gülü var. Her türlü şey yapıyor. Aha, onun gücü azalacak. Allah belanı.
<laughs> Furkan.
Sen mi vurdun?
Hayır.
He ondan gülüyorsun.
Yanda yazıyor oğlum, baksana, Emirkan Harun diye biri seni öldürdü. Monster Killer'ı.
Ben de onu Ah, o sen miydin?
Aa gelme gelme.
Puh, puh Eren.
Pislik. Pislik. Seni çok pis öldüreceğim Furkan.
Abi niye önüme çıkıyorsun? Korkutuyorsun ben bu beyin de. Ben öyle şeylere gelemem.
Bende sniper var la. Herkese tek atıyorum.
Oha, TNT'm var bir de Putin neyse.
Bende sniper var. Ne atıyorsunuz? Herkese tek atıyorum. Bir vuruyorum hepsi geberiyor. <laughs>
Abi ne biçim silah ya? Bu kızıltaş karıştırıcı TNT ne?
İşte bomba o. Oo, AK-47 geldi. Huhu.
Bir şey attım ama anlamadım ben de böyle.
Ha o kızı şimdi mesela sağ tıkla, sağ veya sol tıklayınca şey yapıyor. Bombayı patlatıyor, attığım bombayı.
Ha. Anlayacağım inşallah.
Uf ya, patlattı.
Dur anlayacağım şimdi.
Bende AK-47 var.
Abi ne biçim şey bu? Attım bombayı patlat bomb. Patladı mı?
Aha. Ve sağ sol tıklayınca patlıyor.
Patlamış. Oo. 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 O da öldü.
<laughs> Adamı taradım.
Sen miydin o? Şükür.
Hayır, adamı taradım.
Ah Allah'ım. İçeri bomba atacağım.
Ya çok seviyorum ben bunu abi ya.
Oo abi çok iyi patlattım adamı geç. Bu ne lan? Aa dürbünlü silahım var.
Bende AK-47 var.
Bu ne biçim silah lan bu? Neyse yine şeye kaldı.
Dürbünlü mü? Dürbünü tek atıyor.
Evet.
Ama adamı isabetli değdirmen lazım. Uf ya, bomba attı pislik.
Tek attım. Oo gri. Ne, o adamın gözünü kör ettim, biri beni vurdu.
<laughs> O bendim.
Oo AK-47 var. İçeri bomba attım usta. Ay o bana geldi. AK-47 var bende, çekilin.
Adam beni yakıyor. Oo, bende pompalı var oğlum, ne hava atıyorsun?
Sende pompalı mı var? Sendeki pompalıdan daha iyi lan benimki. Demeci tabi fazla olabilir ama.
<laughs>
Vuruş kalitesi yine benim. Sekiyor oğlum, benimki daha güzel. Abi tarıyorum herkese. Çok eğlenceli bir şey.
Değil mi? Söyledim sana güzel diye ama sen yok bilmem ne. Bu kötü. Başka bir şey.
Bilmiyorum ki. O pompalı geldi. Of!
Pompalı çok güzel oğlum.
Abi adama.
Adama tek vuruyor pompalı.
<laughs>
And strip.
Abi seni ben öldürdüm ha. Söyleme şarkı markı.
<laughs>
Hayalindeki genci yok ettim lan, söyleme. Neredesin şerefli?
Neredesin şerefli?
Biri, abi biri ateş ediyor da ben göremiyorum. Ben zaten görsem onun ebesiyle oyun oynuyorum.
<laughs> No, şarpenler bombası geldi. Bu şarpenler bombası.
Şampiyonlar bombası.
Furkan geber.
Haito'yu geçmiş.
<laughs> Pislik. Aa, öldü Furkan öldü. Aa.
Daha demin öldüm, tamam mı?
Ben öldürdüm oğlum seni. İki kişi birden öldü.
Hayır lan.
Evet. Bak yana bak, yana bak, yana bak.
Adam öldürdün.
Şahit de var.
Abi aa, ben kendim öldürdüm. Adam öldürdüm sandım lan. Şarapnel
Şarapnel bombası.
ağzınızı eder. Ha böyle mi kullanılıyor lan bu?
Tabii lan.
Birini öldürdüm kesin.
Uhu, ben bir sürü kişi öldürdüm. <laughs> <laughs>
Abi içeri bir bomba atmışım. Yaşayan helal olsun.
Pislik.
Yaşayamaz artık adam.
Kendimi öldürdüm ya, inanamıyorum. Uhu.
Adama yumrukla dalıyorum. Diamond kılıcı var. Adama yumrukla dalıyorum. Abi adamı aldım ha. Adama yumrukla daldım. O çok pis silah ha. İçeri atayım bak bombayı. Allah kim lan, Allah ne verdiyse söyleyemedim de. Ya sen nesin ya?
Ben de bomba.
Artık öldü. Kesin. Aynen dediğim gibi. Oha kaç kill yazıldı lan haneme.
Hay senin.
Hayito'yla aramızda abi bir sürü yok.
O Monster Killer neler? Efendim.
Bunda kurt oyunu var mı?
Ha hadi git. Ha? Nere? Ya siz gidin ya. Ya bana ne ya?
Eren ne bağırıyor? Abi en sevmediğim bomba geldi ya. İğrenç.
Emre git.
Kaçıncıyım ya?
Dördüncüsü. 41 kişi öldürmüş.
Maşallah. Hem ben öldürüyorum hem kendi bombama kendim ölüyorum. <laughs> Ne iş anlamadım.
Furkan!
Abi çok iyiyim ya. Allah seni kahretmesin, o patlamaz.
<laughs>
Oo, 3 kişi aldım bak ardı ardına. Ve seni alıyorum.
Ya üst. Pislik çocuk. Hain hain arkadaşlar, hain var.
Oha bir sürü. Bir sürü silah veriyor lan.
İşte dedim ya. Arkadaşlar bu arkadaş hain. Buna güvenmeyin. Bak 47 ile mi tarıyorsun lan? Pislik. Bak bak. Tarıyor beni pislik. Allah belanı. Allah belanı. Hikmet Allah belanı sen.
Oha! Abi beni öldüremezsin sen bu oyunda ya. Buna %100 artık garanti veriyorum.
Ben aşağı düştüm. Kendimi öldürdüm. <laughs> Öl Furkan.
Seni öldürmedim.
Öl Furkan. Hı hı. Ne oldu? Mal olursun.
Ha, hemen ben doğmayı abi ben doğmadım yiyorsun teke tek gel şimdi. Neredesin, çık önüme. Çık sana lan. İbiş.
Efendim anne. Hayır ya. Yok siz gidin. Ben Furkan'layım. Daha yeni geldim arkadaşım ya. Ya sabahtan beri temiz hava alıyor ya. Ne sabahtan beri gezmiyor mu?
Öleceksin Eren. Ölme. Benim bombam ölme bari. Oho. Kim öldürdü beni? Ah. Abi ben bir doğayım da öyle başlayalım ya. Çok kötüsünüz. Yediremiyorlar gururlarına.
Ne? Yok anne.
Abi birine bile mi isabet et? Hayır doğmuyor ki biri de kardeş.
Güzel değil mi Furkan?
Güzel güzel, beğendim.
Ve Eren Furkan alıyor.
Yapma. Arkamdan vurma, çık önüme. Tamam, o adam öldü. Abi çok pis ölecek o adam. Ay acıdım lan. Hava saldırısana lan. Aa, oyunu just full. Neyse. Ben de dördüncüyü bitirdim. Müthişim. Eren gel bitirelim.
Güzel değil mi?
Evet, gel bitirelim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bu oyunun ikincisi de gelir. Onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, bugün Guncraft oynadık.
Vallahi.
Furkan'la beraberdik. Crazy Gaming'den herkese iyi günler diler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Beni de göster. Beni de göster.
Furkan'ı da göstereyim. Abi yakışıklı çocuk.
Adios amigos.
Adios amigos.
Görüşürüz lan, görüşürüz.